Bak şimdi size söyleyeceğim. Bunu bilim daha yeni keşfetti. Bilim bunu daha yeni keşfetti. Anne karnında çocukların, anne karnındaki bebeklerin oluşan ilk uzvu yani cisim olarak meydana geliyor. Fonksiyona geçtiğinde ilk kulakları çalışmaya başlıyormuş. Bunu biliyor muydunuz? Kulakları ilk duymaya başlıyor anne karnında bebek. Çünkü Allah diyor ki Estaizu billah. Kul huvellezî, de ki o Allah enşe'eküm, sizi yarattı, sizi inşa etti. Ve ceale lekümüs sem'a, size işiteceğiniz kulaklar verdi. Bak ayet sıralama böyle gidiyor. Kulaklar verdi, vel ebsara gözler verdi, vel efide anlayasın diye kalp verdi. Bak sıralama böyle başlıyor. Bugün bilim bunu yeni keşfetti. Anne karnında çocuğun ilk kulakları çalışıyor, sonra gözleri, sonra uzvu, başka uzuvları. Anne karnında eğiteceksin tabii ya. Bugün gayrimüslim yahut da İslam'la, dinle alakası olmayan doktorlar, sosyetik doktorlar diyeyim, anneye ne tavsiye ediyor? Klasik müzik dinlet diyor. Anne karnında. Bugün bilim biliyor ki anne karnında çocuk duyuyor. Hatta kavga eden, evde devamlı kavga eden anne babaların çocuklarının ultrason görüntülerini araştırmışlar. Üzülüyor içeride, korkuyor o duyduğu sesle. İşte o yüzden çocuğuna baba akşam eve geldiğinde okşayacaktı hanımının karnını, kelime-i şehadeti öğretecekti çocuğuna. Anne de bütün gün Kur'an dinletecekti. Yahu eskiler, eskiler, dedelerimiz abdestsiz bebeği emzirmemişler. Sol memesiyle emzirmemiş. Sağdan olsun hep bereketli diye. Manevi duygu. Doğru değilse de tıbben. Şimdi sütü emziren annenin elinde sigara var. Sen ne yiyorsan bebek oraya gidiyor. Hatta beyler daha da geriye gideyim. Bir bebeğin, bir insanın ahlakı anne rahmine düştüğünde belli oluyor. Nasıl? Babanın huyu neyse, annenin huyu neyse öyle başlıyor. Demek ki çocuğun olmadan önce çocuğun için kendini eğitmen lazımdı. Şimdi biz bunları yaptık mı? Çocuk doğuyor, anne de, baba de, hadi gılı gılı de, bay bay de. Çocuğa bunu öğretiyorsun. Yahu mübarek Allah dedir çocuğa ya. Babayı zaten ömür boyu söyleyecek. Anneyi zaten ömür boyu söyleyecek. Allah de çocuğa. Çünkü diyor ki Resulullah Aleyhisselam, bir insanın ilk sözüyle son sözü la ilahe illallah olursa Allah ikisinin arasındakileri affeder diyor. Sen çocuğuna anne de baba de.